Hepimiz aslında Danla'yla Ala'nın küsmesine değil de Dilek'in crony'sini, nar tanesini, nur tanesini, bir tanesini Ala'yı gambazlamasına, yani ratting out etmesine üzüldük. Ben Tuğba, İngilizce öğretmeniyim ve dedikodu yapmayı çok seviyorum. O yüzden işte buradayız. Burada bilerek crony sözcüğünü seçtim. Çünkü buradaki crony sözcüğü aynı zamanda böyle çıkar ilişkisine de dayanan bir sıkı fıkılık, dostluktan bahsedebiliyor bize. Bence Dilek yılın backstabber'ı olarak nerede trak orada bırak dönüverdi yönünü Danla'ya. Söylentilere göre Dilek böyle aman ya boş ver ne olacak ki falan deyip kapatıp ondan sonra yine kendisi ratting out ediyor. Yani gambazlıyor. Frenemy bir davranış. Çok ikiyüzlü. Hatta bu ikili bana çok tatlı bir caption öğretmişti İngilizce. İlk böyle matching dövmelerini yaptırdıklarında Ayla bir post atmıştı. Dilek'e sarılıyordu ve dövmeleri gözüküyordu. Şu an kapattırmış Dilek sanırım ya da değiştirmiş. Ve şey yazıyordu: "You jump, I jump." Ve çok tatlıydı. Hiçbir zaman unutmadım. Kafamda da hala da o fotoğrafla matchli bir şekilde duruyor. Konuyla ilgili daha fazla kelime bırakacağım ve sizden de şunu istiyorum. Aşağıdaki kelimeleri Danla'yla mı, Ala'yla mı yoksa Dilek'le mi ilişkilendirdiğinizi yazın bakalım. Yeni bir şey öğrendiysen veya videomu keyifli bulduysan desteğe beklerim. Bye!